Webrazzi T V'ye hoş geldiniz. Girişim ofislerinde Türkiye'deki internet girişimlerinin ofislerini gezmeye devam ediyoruz. Bugün de Ofix nokta com'un ofisini ve deposunu gezeceğiz. Buyurun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Alptekin Yıldız, Ofix nokta com'un kurucu ortaklarından.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun.
Bu arada kendime bir kahve aldım. Sizi de unutmadım.
Teşekkür ediyorum. Bu e, reklamlardan gördüğümüz sarı kol burada da karşımıza çıktı.
Gördüğümüz sarı kol, evet.
Şimdi Ofix nokta com biz biliyoruz ama siz bir tarif edebilir misiniz? Nedir?
E, Ofix nokta com aslında bir market gibi düşünebilirsiniz. Ev alışverişi için nasıl markete gidiyorsanız aslında ofis alışverişi için de bir markete gidebilirsiniz. Ofix nokta com bu e, mantıkla kurulmuş bir platform. E, yaklaşık on iki bin tane ürünümüz var, on tane kategorimiz var. E, iki buçuk yıldır da hizmet veriyoruz.
Evet. Yani e, şimdi e-ticaret Türkiye'de önemli sektörlerden biri. Dikey e-ticaret siteleri de çok önemli. Şimdi dikey diyoruz ama Ofix aslında göründüğünden çok daha fazla ürünü kapsıyor.
Evet, aslında dikey e, çok göreceli bir kavram. Ben aslında kendi tabirim eğik diyorum. Yani e, bir yatay site kadar çok ürünü bulundurabiliyor iç, içerisinde. E, buradaki amaç dediğim gibi ofisler, şirketler, KOBİ'ler, hedefimiz onlar. Sloganımız da zaten ofise ne lazım? E, birincil amacımız bu. Şirketlerin tek noktadan e, ürünleri bizim eskiden bildiğimiz geleneksel yöntemlerle değil, e, internet üzerinden bir tıkla bütün ürünlerin bir günde kapılarına gitmesini sağlıyoruz. Bunun iyi bir hizmet olduğunu düşünüyoruz. Şu anda Türkiye'de böyle bir açık var açıkçası. E, son iki senedir de biz bunu fark ettik. E, bu şekilde ilerliyoruz.
Evet. E, bu konudaki en önemli e, işlerden biri de Ofix nokta com. Burası da e, operasyonun yürüdüğü, bütün operasyonun yürüdüğü merkez.
Burası bizim ofisimiz. Evet. Yer. E, biz aslında iki bin on ikinin orta, e, sonlarında kurulduk. E, burası bizim ikinci yerimiz. Buradan biraz daha ileride bir yerimiz vardı. Daha küçüktü. Toplamda altı yüz yedi yüz metrekarelik bir yerdi. E, yaklaşık bir sene boyunca orada hizmet verdikten sonra siparişlerin artmasıyla, hacmin artmasıyla oraya sığamamaya başladık ve buraya taşındık. Bu kat komple bize ait. Yaklaşık iki bin metrekarelik bir yer. E, ofislerimiz bu tarafta e, ama müşteri ilişkileri departmanımız sadece bu tarafta. E, ofisleri görmek için bu taraftan devam edebiliriz.
Tamam. O zaman yavaş yavaş gezmeye başlayalım.
Tabii ki.
E, Ofix nokta com'da şu anda kaç kişi çalışıyor? Yaklaşık.
E, şu anda doksan kişi çalışıyor. E, yaklaşık sekiz tane departman var. E, az önce dediğim gibi e, müşteri ilişkileri, e, onun dışında finans muhasebe var. E, kurumsal satışımız var. Bundan birazdan bahsederim. E,
Pardon, burada toplantı, bu arada geçerken de bunlardan bahsedelim. Toplantı odası hemen girişte.
evet, burada bir toplantı odamız var. E, küçük küçük bir tane. E, bir de ana girişimiz de var bir tane. Onu şu anda görmedik. Orada daha büyük toplantıların, eğitimlerin yapıldığı bir yer. E, burası genel müdür yardımcılarımızın oturduğu oda. E, iki tane genel müdür yardımcımız var. E, bir tanesi yazılım ve e, lojistik tarafına bakıyor. Diğeri de e, bu işin kalbi olan kategori tarafına bakıyor.
Şey, e, kategori dediğimiz sonuçta hani ofis ama ofisin içinde çok fazla kategori var aslında. Demin hani dikey diyememe sebeplerimizden biri de o.
Evet. Ya aslında şöyle bir şey var. Ee, insanlar ofis malzemesi dediği zaman genelde kırtasiye anlıyorlar ama aslında bu iş kırtasiye değil.
Evet.
Yani kabaca düşündüğünüz zaman e, işte kağıt, kalem, deterjan, tuvalet kağıdı, temizlik gıda, kartuş toner, mobilya, e, işte atıştırmalık ürünler, çay, kahve, bunların hepsini aslında buradan alabiliyorsunuz. Biz bu kültürü şu anda oturtmaya çalışıyoruz. Çünkü insanlar bugüne kadar bu işi böyle yapmamışlar. Böyle yapıldığında farkında değiller. Aslında öncelikli amacımız bu kültürü yaymak. Şu anda pazarlama departmanının oradan geçiyoruz. Bizim dışarıya bakan yüzümüz. Operasyona çok karışmayan ama aslında bir çarklının dişleri gibi düşünebilirsiniz. Hepsi aslında bir uyum içerisinde çalışıyorlar.
Aslında bu şeyi de yaygınlaştırmaya çalışan bölüm burası. O ofisin...
O kültürü yayıp hani insanlara evet bu ürünler tek noktadan, tek çatı altından buradan alınabilir yaymaya çalışan yer burası.
Evet.
Ee, Genel müdürümüzün odası. Şu anda fuarda. Bizim kırtasiye tarafının e, Ocak ile Nisan ayları arasında bir fuarları oluyor. Hem tedarikçilerin hem üreticilerin yaptığı. Oralarda hem e, çalıştığınız insanları görebiliyorsunuz, bir network oluşturabiliyorsunuz, yeni ürünleri görebiliyorsunuz, mevcut ürünlerden sipariş geçebiliyorsunuz. Onun için kırtasiye açısından faydalı oluyor.
Evet. Ya kırtasiye tabii ilk akla gelen hani ofis malzemesi deyince sarf malzemeleri ilk akla geliyor.
Evet.
Onunla sınırlı değil ama her-, herhalde benim tahminim biraz sipariş adeti yüksek kategorilerden biri o mudur?
Ee, şöyle söyleyeyim, aslında ilk açıldığımızda dediğim gibi insanlar siz en çok neyi satıyorsanız sizi öyle biliyorlar. Bizi kırtasiyeci olarak biliyorlardı. Ve ağırlıklı olarak kağıt, klasör, kalem, poşet dosya, telli dosya bunlar alınıyordu. Ama o bilinç ufak ufak oturunca şu anda gıda ve temizlik alanındaki satışlarımız kırtasiye ile yarışır duruma geldi. Hatta önümüzdeki aylarda belki de geçecek, öyle gibi duruyor. Çünkü kırtasiyenin girmedi ama gıdanın girdiği bir sürü ofis var. Çaysız, şekersiz, kahvesiz yapamıyoruz ama kırtasiye malzemesi kullanmıyor olabilirsiniz.
Evet. Yanından geçtiğimiz bir de kurumsal bölümü var.
Evet, kurumsal bir yapımız var. Ondan da kısaca bahsedeyim. Ee, kurumsal bizim sonradan açtığımız bir departman. Ee, bunun kısaca amacı şu. Biz normalde şu anda internet sitesine ofix nokta com'a girdiğimizde hem bireysel hem kurumsal insanların alışveriş yapabildiği bir yer. Ama kurumsal sadece vergi numarası olan e, ve bizim özellikle amaçladığımız çoklu yapıları olan firmalar için. E, örnek vermek gerekirse işte yirmi tane şubesi olan bir firma gibi hayal edin kendinizi. E, ve bu yirmi noktayı tek noktadan, tek merkezden yönetmek istiyorsunuz. E, bunu ofix nokta com'un kurumsal yapısıyla yapabileceksiniz. E, burada siparişleri sınırlayabileceksiniz, bütçeleri sınırlayabileceksiniz. Her şubenin atadığı ürünleri, atadığı ona, e, siparişleri merkezden onaylayıp e, ofix nokta com düşüncede buradan bu şubelere dağıtımını yapabileceksiniz.
Evet.
Bu yönden e, bizim üstünde özellikle durduğumuz ve geliştirmeye çalıştığımız bir yapı.
Yani önümüzdeki dönemde daha da gelişeceği belli olan bir...
Evet, ağırlıklı olarak belki önümüzdeki reklamlarda onları duyabileceğiz.
Evet. Ee, burası da bir sosyal alan değil mi?
Evet.
Arkadaşların vakit geçirebildikleri zannediyorum.
Evet. Burası aslında bizim yaklaşık üç ay öncesine kadar eski depomuzdu. Ee, bizim ofix nokta com'un internet üzerinden yapılan e, alışverişlerin gittiği yer burasıydı. Tabii bu duvarın arkası da var. Bu gözük, gözüktüğü yer kadar küçük değil, bir dokuz yüz metrekare kadardı.
Siparişler artınca biz depoyu taşımak zorunda kaldık. E, bize böyle de bir avantajı oldu çünkü e, sayımız da artıyor, departmanlarımız artıyor, insanlar geliyor.
Girişim ofislerinde şöyle bir şey var. Ne zaman biz bir masa tenisi masası göstersek o oynanmak zorunda.
<laughs> Evet.
İsterseniz bir test edelim.
Bir test edelim bakalım hangimiz iyi oluyor.
Görüldüğü gibi gene benim e, ufak tefek <laughs> aksaklıklar olmaya başladı. Gezip görebileceğimiz başka bir yer var mı? Benim daha çok burada <laughs> şey yapmam.
Evet. Aslında mağazamız var. Mağazamızda bir görmenizde fayda var.
Şimdi tabii Ofix nokta com'u biz e, bir e-ticaret sitesi olarak tanımakla beraber bir de bir mağaza durumu var.
Bir mağazamız var. Ee, onunla da ilgili bir hikayemiz var. Ee, onu isterseniz oraya geçince konuşalım.
E, tamam. Ofix'in fiziksel mağazasını görmeye gidiyoruz şimdi.
Evet.
E, sadece e-ticaret değil.
Değil. Ee, başta fikrimiz de böyle değildi. Dediğim gibi biz iki bin on ikinin sonlarında kurulduk. Burada değilken. Biz sadece internetten satmayı amaçlıyorduk. Buraya taşındığımızda aslında mağazada neden olmasın diye düşünmedik değil. Çünkü yurt dışındaki örneklerde bu vardı. Buna biraz kafa yorduk. Niye var, niye olması gerek diye. Buralar aslında birer e, interneti destekleyici depo olarak kullanılabilir. E, burası şu anda bir showroom amaçlı kullanılıyor ama Kayseri'ye, Adana'ya, Erzurum'a açtığınızı düşünün. Oraya göndereceğiniz siparişleri bu noktadan değil, oradaki mağazanın deposundan faydalanarak gönderebilir miyiz diye amacımız vardı. Çünkü hedef şu, hızlı olmak zorundasınız. Ürünleri hızlı göndermek zorundasınız. Az önce bahsettiğim gibi stok tedariğini yapamıyorlar, yönetimini iyi yapamıyorlar. Onu bizim yapmamız gerekiyor. Bunu da en hızlı şekilde yapmamız gerekiyor. Mağaza bu mantık çerçevesinde kuruldu. Buradaki mağazamız yaklaşık dokuz yüz metrekare, bin metrekare. Biraz büyük. Ee, ama iyi de oluyor. Kırtasiyeyi ben kendim seviyorum okul yıllarından. Muhtemelen siz de seviyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Burada böyle gezmek, ürünleri görmek, onlara dokunmak iyi geliyor.
Burası şey.
Buranın da kendisine göre bir müşteri çevresi var. Ee, biz şu anda İkitelli'deyiz. Ee, buraya hizmet veriyor. Buradaki firmalara hızlı tedarik yapabiliyor. Ama yakın planlarımızda şu anda mağaza yok. Ee, bunu böyle bir prototip olarak açtık. Esas kendi işimiz olan internete biraz daha yol alalım. Sonrasında az önce bahsettiğim fikri ışığında mağazaları çoğaltabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Ama burası devam edecek bu esnada.
Burası şu anda devam edecek. Evet.
Yani çünkü hem e, konsept, hem showroom, hem e, denemeleri yapmak için uygun bir yer, hem de e, bu bölgede de e, hani internet değil yolu buraya geçen ve ihtiyacı olanların da uğradığı bir nokta.
Kesinlikle. Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama sonuçta yani böyle bir e, şu an için en azından böyle bir e, click to brick e, dönüşüm durumu yok gibi görünüyor.
Fikirsel olarak var ama yakın vadede ikinci bir mağazayı açmayı düşünmüyoruz. Ama e, ilerleyen zamanlarda muhtemelen yapacağız bu işi.
Peki e, son olarak önümüzdeki dönemle ilgili ne gibi hedefler, planlar var?
E, aslında büyük hedefimiz var. Büyük hedefimiz tabii ki Türkiye'de bu işi, yani ofis malzemeleri dediğinde bir insan bir şirket kurduğunda içeriye ofis malzemeleri ben nereden alırım dediğinde ilk akla gelen firma olmak istiyoruz. Bu yolda da bayağı İyi gidiyoruz diye düşünüyorum. Televizyon reklamlarımız bizi çok etkiledi. E, o sarı kol kurgumuz e, bizi akıllarda kalması açısından çok destekledi. Uzun vadede hedefimiz bu. E, kısa vadede de kendimize bütçe hedefleri ve e, site üzerindeki trafik hedefleri koyduk. Doğru yolda ilerliyoruz. E, hızlı ilerliyoruz. İnşallah bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
O zaman size başarılar diliyoruz ve çok teşekkür ederiz bizi gezdirdiğiniz için.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Girişim ofislerinde bugün Ofix nokta com'un ofisini, deposunu ve mağazasını gördük. Başka bir programda başka bir girişim ofisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.